Ya şimdi ben 7 Şubat 2017 tarihinde o gün okuldan akşam eve geldiğimde saat 11'de listelerin açıklandığını öğrendiğimde listelere baktım, adımı gördüm. Aslında hani bir süreç, yıllarca parasız, bilimsel, laik, demokratik eğitim için uğraşmışsınız. Hayatınızda bir öğretmen olarak, öğretmen kimliği olarak bunu odağa koymuşsunuz. Her öğrencinize eşit yaklaşıyorsunuz. Şunu biliyordum, bu ülkenin namuslu insanlarının <laughs> ödeyeceği bedeller vardır. Özellikle belli süreçler vardır ki bulunduğunuz kurumlarda kurum amirlerinizin bu tip durumlar gözüne batabilir. Nedir? Öğrencinizle parasal ilişkiye girmiyorsanız, okul yararına işler yapmıyorsanız, bu anlamda birilerinin cebi için uğraşmıyorsanız bu süreçler tabii ki bu süreçler birilerinin için çok iyi fırsattır.
Göze batarsınız.
Bu fırsatı da iyi değerlendireceklerini çok iyi biliyordum ben. Yalnız hani ben şeye değinmek istiyorum. OHAL Komisyonu'nun ya da Süleyman Özışık meselesinin çok can yakıcı bir yönü var. Evet, biz Süleyman Özışık'ı tanımadık. Hani bizim de masumiyetimizi kanıtla dercesinde bir girişimde bulunmadık. Bunu demem de zaten.
Tabii.
Çünkü benim değerlerim ortada. Benim gibi ihraç edilen arkadaşlarımın değerleri ortada. Bin yılda geçse yine böyle bir aracıyı ya da böyle bir şeyi devreye sokmam. Ama Süleyman Özışık'ın ya da diğer MHP'li olduğunu iddia eden bir gazetecinin
Referans olması.
referans olduğunu söylediği arkadaşlar, geriye dönen arkadaşlar şaibe altındalar artık. Çok şaibe altındalar. Neden şaibe altındalar? Çünkü öldükten sonra göreve iade edilen arkadaşlarımız var. Şaka gibi ya. Hani dışarıdan baktığınızda şaka gibi. Aklın beyni terk ettiği bir yerdeyiz artık biz. Öldükten sonra siz kimi iade ediyorsunuz?
Nereye iade ediyorsun?
Ya da verilen kararlar var. Diyor ki senin çocuğun şu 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 okula gitmiş, ihraç olmuş. Ya bu adamın çocuğu yok. Bu adam daha evli değil. Yani bu adam dediğim, kusura bakmayın böyle biraz kaba oldu ama öğretmen arkadaşımız diyeyim.
Tabii. Estağfurullah.
Ya da eşiyle katalogdan evlenildiği için ohal kararlarında ya da mahkeme kararlarında verilen red kararları var. Bu adam, bu öğretmen arkadaşımız evli değil. Hangi katalogdan bahsediyoruz? Ya da
Çocuğunu bankaya, okula götürmüş gibi.
ben Yani burada özellikle KHK meselesi üzerinden, KHK'lar üzerinden KHK'lı arkadaşlarıma bir çağrım var. Lütfen, yani biz toplumda iki yüzlü hale geldik. Evde kendimizle beraberiz, rahatız, çocuklarımızla beraberiz. Ama dışarı çıktığımızda o kimliği saklamak zorundayız. Çünkü toplumsal bir lince de maruz kaldık. Yani biz şunu düşünebiliyor musunuz? Parasız eğitim için mücadele etmişsiniz. On yıllarca bilimsel eğitim için mücadele etmişsiniz. Evrensel değerler.
Ki zannediyorum birçoğu FETÖ'cü kadrolara karşı verilen mücadeleler bunlar.
Aynen, aynen. Eğitim senlisiniz, kimliğiniz belli. Evrensel değerler için mücadele ediyorsunuz. Ama bu toplum tarafından taşlanır hale gelmişsiniz. Bu toplum tarafından taşlanır hale getirilme haliniz de çok acınası. Kendimizi gizlemeyelim arkadaşlar. Kesinlikle. Yani biz savunduğumuz değerler için ihraç edildik. Ben KESK'in değerlerini savunduğum için ihraç edildim. Asla da taviz vermek gibi bir derdim yok bundan. Evet. Nedir? Okullarımıza geri döneceğiz. Ben yine çocuklarımı yetiştireceğim. Yine onlara eşitliği anlatacağım. Yine kadın erkek eşitliğini anlatacağım. Yine bilimsel anlamda biyoloji öğretmeniyim. Sonuna kadar dersimi anlatacağım. Ama bir şekilde bu süreci hızlandırmak lazım. Çünkü öldükten sonra iade olmak istemiyoruz. Çocuklarımız fişlendi. Kod 37 ile bizler herhangi bir işe başvuramıyoruz. Herhangi bir sigortalı işte çalışamıyoruz. İşte bu ülkenin akademisyenleri pazarda limon satıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bilim üretecek, bilimsel değerlerde öğrenciler yetiştirecek, doktor yetiştirecek, mühendis yetiştirecek, istatistikçi yetiştirecek, öğretmen yetiştirecek hocalarımız pazarda limon satıyor. Şaka gibi değil mi?
Peki.
Ama gerçek.
Şu soruya gelecek. Çözüm ne olabilir? 152 bin. Önemli bir sayı. Bu 152 bin kişinin dosyasına bakılması, nasıl işte ihraç edildiğinin ortaya konması, itirazlarının hakikaten dile getirilmesi ya da gerçekten incelenmesi. Nasıl bir matematik, nasıl bir havuz, ne oluşturulmalı? Çözüm ne?
Şöyle söyleyeyim. Yani biz <clears throat> aşağı yukarı 5 yıldan beri mücadele içerisindeyiz. Son 3 yıldan beri de KHK platformlarını oluşturduk. Yani bu arada ben de KESK üyesiyim. KESK üyesi olmaktan onur duyarım. Ama KESK'in 4500 ihracı var. Toplamda 152 bin ihraç var. Dolayısıyla <clears throat> bu insanların da yani KESK'in dışındaki ihraç edilen birçok insanın da uyduruk gerekçelerle ihraç edildiğini biliyoruz. Sadece sendika üyeliği için örneğin 21 bin kişi ihraç edilmiş. Bu
Ve zaten daha önceden fişlendiğini düşünüyorsunuz haliyle.
tabii ki yani şimdi şöyle bir şey olabilir mi? Dünyada görülmemiş bir şey. Bizim sendika aidatlarımızı devlet ödüyor.
Yani bizim cebimizden para çıkmıyor, devlet ödüyor. Yani biz buna itiraz ettiğimiz halde yandaş sendikalar bunu özellikle istediler.
Hı hı.
Şimdi Aktif Eğitim Sen diye bir sendika var. 21 bin kişi sadece sendika üyesi olduğu için ihraç edildi. Biz buna itiraz ediyoruz. Bu doğru bir şey değil. Dolayısıyla bu işin çözümünün ben hukukla asla olacağını düşünmüyorum. Kendi adıma söylüyorum. 4,5 yıldan beri ben hukuk yolu kapalı bana. Eğer baştan red gelmiş olsa belki şimdiye, çünkü hiçbir suçum yok.
Bir de dalga geçer gibi hala inceleniyor yazıyor.
Tabii bir de öyle diyor işte. Ben şimdi bazen her gün bakıyoruz ona. Ya ben diyorum ki acaba benim neyim var ki bu kadar inceleniyor? Ya bir davam yok, bir dosyam yok, hiçbir şey yok. Dolayısıyla bunun siyasal çözümden geçtiğini düşünüyoruz. Ve biz AKP, MHP dışında ki partilerin hepsiyle görüşüyoruz, derdimizi anlatıyoruz. Yani söylemlerinin, yani KHK'lıların yani 1,5 milyon, 2 milyon insana tekabül ediyor. Yani birinci derecede akrabalarımızla birlikte düşündüğünüz zaman biz bunun siyasal çözümden geçtiğini düşünüyoruz.
Tabii. Aileleriyle düşündüğünüzde öyle elbette.
Gerçekten bu ülkede demokrasi gelirse, bu ülkede bir demokrasi ittifakı oluşur. Eğer gerçekten bu dosyaların aynen dediğiniz gibi, sizin ilk başta söylediğiniz gibi adil bir şekilde, hukuka uygun bir şekilde incelenmesi ve eğer suçlu suçsuz varsa ayrım yapılmasını istiyoruz.
İncelenmesi.
Asla şunu kabul etmiyoruz. Biz terörist falan değiliz. Bu çok ağır bir itham. Yani bu ülkenin insanların bugüne kadar devlet kadrolarında çalışan, ben 29 yıllık öğretmenim, Adana'nın en iyi okulunda çalışıyordum. Ben şimdi teröristim. Değilim ben terörist. Terörist falan değilim. Barış istedim, demokrasi istedim, demokratik eğitim istedim. Hala da isterim bunu. Evet.
Filiz Hanım, son sözlerinizi alayım.
Şunu söyleyeyim ben de son söz yerine, yani sözün bittiği yerdeyiz.
Zaten öyle.
Yani diyecek bir şey yok. Çünkü bizler gerçekten de bu zulüm ortasında bir değirmende unun öğütülmesi gibi öğütüldük. Evrensel değerleri savunduğumuz için öğütüldük. Bununla beraber yapılması gereken şeyin kanunlarda da var. Yani sıradan kanunlar işletildiğinde bile bu iş kesinlikle çözümlenir. Bir memurun, bir de kamu kurumlarında çalışan emekçilerin sorgulanma, yargılanma mekanizması bellidir. Önce suçu ispat edilir, sonra verilir. Ha, ben şunu da istiyorum. Bizim kurum kanaatlerimizi, çözümün yanında başka bir şey de talep ediyorum. Kurum kanaatlerimizi yazan amirlerimizin bir şekilde bu bedeli ödemesini istiyorum. Çünkü ölen arkadaşlarımız var. Şu anda 700'ü geçkin kanser arkadaşımız var. Sırf kendi koltuk ve rantları için ömür boyunca mevki yükselemeyecek bazı amirler bunu fırsat bilip mevki atladılar.
Ölen arkadaşlarımız için çocuklarımızın geleceğini karartan bu insanların da aynı şekilde yargılanmalarını istiyorum. Adalet, adalet, adalet.
Filiz Hanım çok teşekkürler. Münir Bey çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben de yani tüm KHK'lılar adına bize bu fırsatı tanıdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Yani buradan sizin kanalınızla, yani çok geniş demokrasi güçleri izliyor sizin kanalınızı. Şu mesajı iletmek istiyorum. KHK'lıların mücadelesi, KHK'lıların yaşadığı sorun çok önemli. Bir deprem var ortada. Enkazın altında 152 bin kişi çığlık atıyor. Bunu duysun insanlar lütfen.
Son bir şey. Bakın bu ülkeden 3000 tane doktor yurt dışında. Bu ülkenin beyni yurt dışında. Üniversite hocaları yurt dışında son 5-4 yıldır. Bu zulüm aslında biz yaşıyoruz ama toplumda peyderpey bunun bir şekilde içerisine girip öğütülecek.